Başkan, çok değerli katılımcılar, çok kıymetli misafirler. Konuşmamıza başlamadan önce en içten sevgilerimi, muhabbetlerimi sunarım. Tebliğimizin konusu Danişment ilinde ilmi hayatın temelleri ve etkileri. Malazgirt Zaferi Anadolu'da siyasi, idari, sosyal, kültürel alanlarda değişim ve dönüşüm çağını başlatmıştı. Selçuklu emirleri fethettikleri Anadolu topraklarında beraberlerinde getirdikleri kültür ve uygarlık birikimlerini pragmatik bir tavırla kendi lehlerine kullanıyordu. Askeri dehasını, ilmini ve ahlak gücünü bir arada kullanan kişilerden birisi de Danişment Gazi'ydi. Kudretli Türk emiri Danişment, Selçuklu toplumunda başarılı askeri ve ilmi görevlerinden dolayı Sultan Alparslan'ın en önemli komutanlar arasında yer almış ve onun en önemli yardımcılarından biri haline gelmişti. Danişment Gazi bin altmış dört bin altmış sekiz yıllarında Sultan Alparslan'la birlikte Kafkasya seferlerine katılmış, <clears throat> zaferin kazanılmasında önemli rol oynamıştı. Malazgirt Savaşı'nda Cuma namazdan sonra zemzemle yıkanmış kefenimizi boynumuza sarıp Bizans'a karşı harekete geçelim düşüncesini Sultan Alparslan öğrenen kişidir. Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi'nden sonra komutanlarına bundan sonra aslan yavruları gibi <coughs> yavruları gibi olunuz, bütün memleketleri kartal yuvaları gibi süratle fethedinizi emir verdi. Bunun üzerine Anadolu'ya giren Danişment ilk olarak Sivas alır ve burada Sivas merkezli bir Danişment Beyliğini kurar. Yeşilırmak Havzası'nın fethini gerçekleştiren ve bu bölgeye hakim olan Danişment Gazi, Haçlı ittifakları ve Haçlı seferlerinin karşısında önemli bir rol oynayacaktır. Hitit Devleti'nin yıkılmasından sonra Anadolu'da hiçbir zaman kendi kaderinin hakim olamamıştı. Danişment Gazi, Anadolu'nun kaderi üzerinde siyasi ve kültürel esanslı bir değişik yapılmadıkça ülkenin dışarıdan yönetilmekten kurtulamayacağını düşünüyordu. Bu doğrultuda coğrafya, kültür ve Türkiye Selçuklarının taleplerini dikkate alan bir politik roller meydana getirecektir. Danişment Gazi, Selçuklu ailesinin muallimi olan Danişment Taylı'nın oğludur.
İsmail Hamdi Danişmet, Danişmet Gazi'nin gerçek adının Melik Ahmet Gazi olduğunu belirtir. Danış kelimesi bilgi, ilim, biliş anlamlarına geliyor. Emir Ahmet Gazi'ye Danış unvanının verilmesi, devletinin Danişmet adıyla anılması, devletin yol gösterici İslam'ı temeller üzerinde yükseldiğini göstermektedir. Ermeni, Süryani, Bizans ve Latin kaynaklarında bu ad Daliman, danışman şeklinde kullanılmıştır. Çinliler ve Moğollar ise İslam'ı tebliğ, tebliğ eden Müslüman alimler için bu unvanları kullanmışlardır. Danişmet Gazi'nin Tokat Kalesi yakınındaki Deryanus Manastırı'ndaki bir ejderha ile mücadelesi, ejderi fiziksel bir güçle değil, Hızır'ın verdiği bir dua sayesinde yenmesi aslında manastırdaki hilelere ve kötülüklere karşı ilim ve imanla verilen bir mücadelenin sembolik bir anlatımıdır. Böylece Danişmet Gazi'ye cihat idealini taşıyan bir alperen, bir derviş gazi kimliğini kazandırmıştır. Manastıra yüklenen bu sembolik anlam, Danişmet Gazi'nin manastırları farklı bir bakış açısıyla değerlendirmesine, toplumda yeni bir manevi tasavvurun ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Bu bilinç, Danişmet toplumunda kültürel gelişmenin belirleyici unsurlardan biri olacak. Farklı toplumsal yapıların ve kültürlerin oluşumunu, ama zihniyet ve hayat tarzının coğrafyanın sosyal şartlarında bütünleşmesini gerçekleştirecektir. Dönemin ümara, ümara arasına yer alan şöhret bulan Danişmet, kurduğu devlete güçlü bir kültürel bir hüviyet kazandırdığını söyleyebiliriz. Kültür ve medeniyetler, kişisel karakterlerin, bölgesel şartların, siyasal niteliklerin birleşmesinden oluşur. Danişmet Gazi'nin Karadeniz ticari açısından çok büyük öneme sahip olan Anadolu Suriye bölgesi için geniş bir güzergah olan Yeşilırmak Havzası'nı ele geçirmesiyle bölgenin ekonomik potansiyelini ve ticaretini Türklerin kontrolüne geçmişti. Bölgedeki Rum, Ermeni ve Gürcü yerel otoriteler ise gelir ve nüfus kaybetmemek için harekete geçmiş, kendi aralarında ittifak kurarak Çorum, Amasya ve Tokat gibi bölgelerde Türk hakimiyetine geçmesini engellemeye çalışmışlardır. Daha sonra Avrupa Haçlı Birliklerinin katılımıyla bu ittifak daha da büyümüştür. Danişmet Gazi'nin hakim olduğu Amasya, Tokat, Çorum, Niksar, Sivas, Kayseri hattı İpek yolu üzerinde Doğu, Batı, Kuzey, Güney yönlerinde uluslararası ticaret yollarının önemli bir kavşağıdır.
Bu şehirlerin en belirgin özelliği surlarla çevrili kale kent biçiminde olan olmalarıdır. Bu tehlikeli bir ortamda bölgenin İslamlaşmasının hızlanması, dini ve kültürel dönüşümün gerçekleşmesi gerekiyordu. Danişment Gazi Yeşil Havzası'na, Yeşilırmak Havzası'na hakim olmuş olsa da bölgenin İslamlaşmasının önünde en büyük güçlü direnç noktası manastırları görüyordu. Bu nedenle Danişment önce Anadolu'nun Anadolu'daki manastırın hile ve kötülüklerine ve buna bağlı kültürel birikimi etkisiz hale getirilmesi için güçlü bir adalet ve güvenlik gibi temel ihtiyaçları karşılayacak bir kültür mücadelesine mümkün olabileceğini düşünüyordu. Danişment döneminde Anadolu'da gerçekleştirilen esaslı kültürel değişiklikler özellikle sanat, sağlam sanat eserlerine yansıtılmak suretiyle oluşturulan maddi eserlerle desteklenmiştir. Sanat ve kültür arasındaki bu gelişme Anadolu'da Türk tipinin oluşmasını sağlamıştır. Danişmentlerin bıraktıkları sanat eserleri bu iddiamızı destekleyecek önemli kanıtlar olduğunu söyleyebiliriz. Anadolu'nun ebedi Türkiye yapma mücadelesinin merkezine kaza ruhunu yerleştirilmesi, Yeşilırmak Havzası'nın kontrol etme mücadelesi kadar önemlidir. Çünkü Anadolu'da Türk'ün varlığı Yeşilırmak Havzası'nın kontrolüne bağlıydı. Bu yüzden tarih Danişment Gazi'ye çok büyük sorumluluklar yüklemiştir. Anadolu'nun kendi üzerinde bulunan bu bir başkentten yönetileceği düşüncesi ve bunun coğrafi üzerinde yaşayan insanlara etkisi çok iyi kavratılmalıydı. Bu bir var olma, yok olma sorumluluğuydu. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir günü Malazgirt'te baş, Malazgirt'te batan güneş gerçek anlamda Anadolu için bir istiladan ziyade Hititlerden sonra Anadolu'nun kurtuluşunun başlangıcı olan bir bilinçti. Bu bilinçle hareket eden Danişment Gazi, fethettiği topraklarda ebedi Türkiye'nin kültürel temellerini atıyordu. Bu durum Danişment Gazi'nin engin hoşgörüsünden, üstün kültüründen ve inandırıcı ve sürükleyici bir gücünden geliyordu. Danişment Gazi, ümara gücünü kullanarak Müslümanların kendi nefesleri, nefisleri ve kötülüklerle mücadele etmelerini içeren, içsel mücadele içeren bir kültür, kültürel bir dokuyu ortaya çıkaracak cihat kavramını geliştirmişti. Cihat, iyilik yapmak, masum insanları korumak, adalet sağlamak gibi değerlerin güçlenmesi, toplumda manevi gelişimini, sosyal sorumlulukların artırılmasıydı. Ancak bu şekilde etnik ve farklı inançlara sahip olan yerleşik halk etkilenebilir, Türkleşme, Türkleşme sürecine kendiliğinden dahil olabilirdi. Danişment Gazi, gazilerden oluşan ve gazilik ülküsüne bağlılığının geleneğin ön planda tutan bir gaza devletini ilim ve sanatla güçlendiriyordu. Danişmentlilerin başlattığı kültür ve uygarlık hareket, hareketleri içsel ve dışsal mücadele içeren kültürel dokunun köklerinden beslenerek farklı dini inançlara sahip yerli halkın Türk dilini, Türk dinini, Türk ülküsünü benimsemesini sağlıyordu. Aynı zamanda Haçlıların fırtınaları, estirdiği fırtınalar, daha sonra Moğolların oluşturduğu rüzgarlar bu ebedi Türkiye yolunu engellenmediğini görmekteyiz. Gazilik ülküsüne bağlılık geleneğinin geliştirilmesi, Yeşilırmak Havzası'nın Türkleştirme ve savunma değerlerini de pekiştirmiştir. Halkın zihninde derin izler bırakan kahramanlar ortaya çıkmıştı. Genellikle yüksek tepelerde kahramanlara yönelik anıtsal mezarlar yapılıyordu. Kahramanlık değerinin kültüre dönüştürülmesiyle coğrafya bir vatan haline geliyordu. Mezar yerleri önemli kültürel yerleşim merkezi haline gelmişti. Örneğin Malatya Arapkir Onuk köyündeki mezar taşları kültürel yerleşim yerlerinden biriydi. Onar köyü mezar taşlarının üzerindeki kama, balta, baston, güneş motifi, sekizgen gibi yıldız motifleri, <coughs> Mührü Süleyman, Bayat boyunu sembolize eden damgalar, imgeler yer almakta. Kahramanlar hakkında olağanüstü anlatımlar yoluyla Danişment Selçuk kültürünü bu yolda muhafaza edilmekteydi. Kahramanlara dini motifler kazandırmak suretiyle efsaneleştiriliyordu. Böylece dini kahramanlara duyulan sevgi ve muhabbet zihinlere yerleşiyor ve kültürel bir anlayış, duyuş ve düşünüş meydana getiriyordu. Çok kısa sürede Danişment yönetimindeki toprakların ebedi Türkiye'ye dönüştürülmesi, içsel ve dışsal mücadele içeren kültürel dokuyu yaşayan, yaşatan Danişmentlerin üstün karakteristik nitelikleriyle anlatılması gerekiyordu. Üstün karakteristik niteliklere sahip olan kahramanlar hakkındaki anlatımlar derlenerek yazıya geçirilmişti. İşte bu nedenle on dördüncü yüzyılda Dede Korkut hikayelerinin Amasya yöresinde, yani Danişment ilinde derlenmesi tesadüfi değil. Danişmentler döneminde sözlü, sözlü kültür yaşayan, yaşatılan bu hikayeler devletin yıkılışından sonra da on dördüncü yüzyıla kadar devam ettiğini ve Dede Korkut hikayelerinin ortaya çıkarttığını söyleyebiliriz. Kaç, kaç dakikamız var?
Üç dakika var. İlmi hayat konusunu şey yaparsak.
Tamam. Sivas, Niksar, Amasya, Kayseri gibi şehirler birer eğitim ve kültür merkezi haline gelmişti. Bunun için Anadolu'nun ilk bilimsel kurumları olan medreseler Danişmentler tarafından kurulmuştu. Özellikle İsfahan'dan getirilen bilim adamları.
Danişmentli medreselerinde matematik ve astronomi dallarında eğitim ve öğretim veriyorlardı. Maveraünnehir, Herat, Harezm gibi bölgelerde tıp, hukuk gibi alanlarda çalışmalar yapan bilim adamları Anadolu'ya getiriliyor, yerleştiriliyordu. Danişment Gazi kendisi de bir ümara sınıfından geliyor. Ve bunu çok iyi kullanıyordu. Ve arkadaşlığın hukukunu ve bu alimlerin Anadolu'ya yönelmesinde çok büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Dünyanın her yanından bilgi kişiler, bilgi kişiler Danişment Gazi'ye yöneliyor. Danişment Gazi ise her birini ilmi yayması nispetinde itibar gösteriyor ve maddi destek sağlıyordu. İlk bilimsel eserlerin bu bölgede yazılması ise tesadüf değildir. Danişment ülkesinde ilim ve kültürel seviyelerin yükselmesiyle Danişment Devleti belli bir kültürel karakter kazanmış ve Anadolu'da ilk defa Türkleşen, İslamlaşan bir bölge olmuştur. Hititlerin tarih sahnesinden çekildikten sonra uzun yıllar unutulan Anadolu'nun uygarlık ve kültür meşaleleri Danişment Türklerin eliyle tekrar ışık verdiğini söyleyebiliriz ve yeni bir çağa, bu çağa Anadolu'da Türk'ün olduğunu söyleyebiliriz. Danişment oğulları döneminde ilk yüz otuz yıl boyunca Anadolu'da telif eden eserler hemen hemen tamamı tıp, astronomi, matematik, felsefe, akli ve tabi ilimlere dairdir. Danişment ilinde hemen herkes ilmi nücum ile meşguldü. Danişment oğullarının emirlerinden Kastamonu Fatih Emir Karatekin, İbn-i Makla'nın hadis ricaline dair El İkmal adlı eserini okuduğuna dair bir kaydın bulunması da bu dönemde dini ve ilmi faaliyetlerin mevcut olduğunu göstermektedir. Sonuca mı geçelim? Geçelim sonuca hocam. Oraya atlayalım. Sonuç diyelim. Olayları tarihsel bağlam içerisinde sembolik, analitik, kavramsal bir yöntemle neden sonuç ilişkisiyle açıklanmıştır. Malazgirt Zaferi Anadolu'nun Türkleşme süreci Danişment Gazi'nin rolü olduğu gibi bir süreçte ifade edilmiştir. Hitit sonrası Anadolu, Danişmentlerin öncesi ve sonrası kültürel yapı, Bizans, Selçuk Haçlıları gibi farklı dönemler, farklı kültürlerle karşılaştırılarak anlatım güçlendirilmiştir. Bu bildiri metninde tarihsel anlatı, betimleyici, açıklama, analitik yorum, sosyal kültür analiz, kavram çözümlemesi, sembolik yorum gibi birden fazla akademik yöntem bir arada kullanılmış.